Ahirette üzerinden yürüyüp cennete erişmek isteyenler Sırat Köprüsü üzerinden geçmeye çalışacaklar. Kimi geçemeyecek, kimi de amelleri sayesinde Allah'ın izniyle o köprüyü geçebilecek. Ama Sırat Köprüsü gerçekten nasıl bir köprü? İp inceliğinde ve kılıçtan keskin olan bu köprü aslında insanın içerisindeki vicdan çizgisidir. Yani siz nefsiniz ile ister kötülük ister iyilik yapacak o çizginin ortasında kalarak yaşam mücadelesi veriyorsunuz. Yani sırat köprüsü kendinizsiniz. Sırat köprünüzde sağ tarafa giderseniz eğer cennete erişecek, sola giderseniz cehenneme düşeceksiniz. İşte sırat köprüsünün gerçek anlamı budur. İnsanın içerisindeki nefsiyle olan mücadelesindeki vicdan çizgisinin ne tarafa doğru yöneleceğidir. Daha fazla bilgi almak istiyorsanız kanalıma abone olun.